İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Sizi selamlıyorum. Bugün YouTube alıcılarınızda bir etkinlik gerçekleşiyor. Bu etkinlikten sonra kendinizi aynada tanıyamayabilirsiniz. Dikkatli olun. Ama siz belki de sorun değilsiniz. Belki eşiniz sizi tanımayabilir ve bu yüzden aile içinde bir çatışma çıkabilir. Neden böyle olacak? Çünkü bugünden itibaren gençleşmeniz başlayacak. Yüzünüzün gençleşmesi arkadaşlar. Peki arkadaşlar, yüzümüzün neden yaşlanmaya başladığını kim tahmin edebilir? Yüzümüzü yaşlandıran şey kırışıklıklar değil, aslında yüzümüzün boyutlarının genişlemesi. Yani eğer dikkat ederseniz bakın. Yani kendi fotoğrafınıza değil, kocanızın veya eşinizin fotoğrafına bakarak kendinizi yıpratmayın. Ve yaşlandıkça yüzünün nasıl değiştiğini fark edin. İşte farklı yaşlarda. Yüzünün daha geniş ve büyük hale geldiğini görün. İşte burada ikinci bir çene beliriyor. Burada da bir yerlerden çıktı. Hatta burun hacim olarak büyürken gözler tam tersine küçülüyor. Burada yukarıya sarkıyor. Bu baştan gelebilecek her şey. Gidin, bu tüm ödem, bu tüm venöz lenfatik drenaj bozukluğunun sonucudur sevgili arkadaşlar. Hepimiz zaten nasıl boyun, göğüs kilit kasları restore edeceğimizi biliyoruz. Böylece yüzümüz sizinle genç görünüyor. Ama yüzümüze doğrudan hiç dokunmadık, ellerimizle yüzümüze hiç dokunmadık ve şimdi zamanı geldi. Sevgili arkadaşlar, şimdi sonunda yüzümüze dokunacağız. Peki bizimle ne ilgilenecek? İşte burada işte bu burun kıvrımı. Rahatsızlık veriyor, kaldırmalıyız. Her zaman asılı kimse sevmiyor. Birileri seviyor, birileri sevmiyorsa kimse sevmiyor. İşte burada işte kaş arası, işte bu işte yatay. Onu kim seviyor? Ve burada ne var? İşte bu. Aynı şekilde. İkinci alt seçenek de öyle. Bütün bunları nasıl kaldırabilirim? Dikkatlice dinliyoruz, notları kaydediyoruz, sonra kullanıyoruz. Aynada kendimizi tanımıyoruz. Erkek çocukları, kız çocukları neşeli, genç oluyoruz. Şimdi ne yapılacağını gösteriyorum. Dikkatlice izleyin ve deneyin. Bir el ile telefon tutuyoruz, diğer el ile yüzümüzde kurcalıyoruz. Sevgili arkadaşlar, gençleşiyoruz. Dikkatli olun arkadaşlar. Aşırıya kaçmayın. Yoksa size bu çocuğun nereden geldiğini, burada hangi kızların olduğunu sorarlar. Peki nereden başlamak istersiniz? Öncelikle bu burun kıvrımını beraber kaldıralım. Çünkü bu bizi sizinle yaşlandırır. Bu ödemden, bu bölgedeki ödemin bozulmasından oluşur.
İşte bizimle birlikte bir kafatası kemiğimiz var. İşte burada bulunuyor. İşte bizimle birlikte bu burun kemiği var. İşte burada. Ama bunu sadece güzellik için göstermiyorum. Yani güzellik önemli olanlara, bunun sadece güzellik için değil, aynı zamanda sağlık için de çok faydalı olduğunu unutmayın. Çünkü işte bu yüzdeki bu şişlik, başınızdan, beyninizden, venöz ve lenfatik drenajın bozulduğunu gösterir. Her şey ona da olumsuz etki yapıyor. Çünkü başın kan dolaşımı, o iyi olduğu sürece biz de sizinle sağlıklı bir zihindeyiz. Bir şeyler ters gittiği anda her şey tekrar başlar. Bu hareketi biraz ileri geri yaparsınız. Sadece basıp bırakmazsınız. Yani bastınız ve parmaklarınızla bu kemik boyunca hareket ettiriyorsunuz. İşte burada çeşitli kalınlaşmaları fark edebilirsiniz. Hastalıklı bölgeleri fark edebilirsiniz. Ve ilk göreviniz tüm bu yerleri işlemek. Kalınlaşma buldunuz, hastalıklı bir bölge, üzerine basın, baskı uygulayın. Hareketi biraz yavaşlatın.
Yani ileri geri yapın.
Ve işte bu tüm hasta katılımcılar genel olarak yüzleriyle tanışın, sadece aynada değil, aynı zamanda ona dokunun. Yani bu tüm bölümü bu şekilde işliyorsunuz. Şimdi bir sonraki adımda buradan aşağıya doğru burnunuzdan hareket ediyorsunuz. İşte kendi kafatasınız. Yani buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya böyle bir hareket yapın. Şimdilik kulağa doğru yapalım. İşte kendi işitme kanalınıza doğru. Kulak, genel olarak kulağa yapın. Parmaklarınızı böyle yapabilirsiniz. İşte buraya, işte buraya, işte buraya, işte buraya ve kulağa yaptık. Hangisini tercih edersiniz? İşte böyle yapabilirsiniz. İşte yani basıyorsunuz. Burada önemli bir nokta daha var. Yani ellerinizin biraz kayması gerekiyor. Belki bir kremle ya da ciltle yağlayabilirsiniz. Eğer cildiniz yağlıysa ve böylece kayacak. Ama eğer değilse, eğer kuruysa biraz su ekleyebilirsiniz. Evet, artezyen veya musluk suyuyla, özellikle şehirde doğduysanız ve işte böyle bir hareket yaptınız. Farklı kremler kullanabilirsiniz. Herhangi bir krem varsa, evet, yine de işe yaramayan bir krem, onu da kullanın. En azından ellerinizin kaymasını sağlamak için. 10-15 tane bu tür hareketler yaptınız, sırayla yapabilirsiniz. Bir elinizle, diğer eliniz meşgulken izliyorsunuz, şimdi tutun. Örneğin, telefonla izleyenler. İşte böyle. Bir elinizle tutun, diğer elinizle telefonu kullanın. İşte böyle yaparsınız, yani alt kenara doğru, hepsi buraya. Neden böyle yapıyoruz? Bu, lenfatik kanallarla ilgilidir.
Biz size daha bir şey söylemedik. İşte burada yaşla birlikte bir şeyler sarkıyor. İşte böyle gözler de küçülüyor, daralıyor. Göz kapakları sanki. Hiçbir şey görmüyoruz. Yukarıya bakmıyoruz. Çünkü burada sarkıyor. Her şey bizi engelliyor. İşte burada kaslarımız bulunuyor. İşte burada bizimle birlikte birkaç kas bulunuyor. Bu kaslar dudak köşesini ve üst dudağı yukarı çeker. Yani burunlarından doğrudan başlarlar. İşte buradan dudağa giderler. Ve çok sık konuşurken kasın sıklıkla kullanılmasından dolayı işte bu, hepsi bu gerilir ve bu kasın kısaltılmasıyla dudak biraz yukarı çekilir. İşte bu onun bir parçası ve tam da bu kıvrım oluşur. Yani burada burnumuzdan dudağımıza doğru böyle bir hareket yapmamız gerekiyor. Doğrudan kemik üzerinde böyle. Yani kemiğinize böyle bir basınç uyguluyorsunuz. Bu kas boyunca böyle bir düzleştirme hareketi yapıyorsunuz. Hareketi buraya doğru yapıyorsunuz. Yani şimdi de göreviniz, önce burnunuzun kemik kısmında böyle bir parmakla geçebilirsiniz. Bir yerlerde bulabilirsiniz. Hastalıklı noktaların olduğu yerler, olmayan yerler. Doğrudan omuz köşesine buraya yapabilirsiniz. Ve bu tür bir hareketle burnunuzdan başlayarak bir taraftan da başlayabilirsiniz, sonra diğer taraftan burnunuzdan başlayarak artık buraya doğru hareket etmiyoruz ama aşağıya doğru hareket ediyoruz. Bu artık kulak çıkıntısının gitmesi için yapmıyoruz. Bu spazmı gidermek, bu kası rahatlatmak için yapıyoruz. Bu bize biraz bu dudağı yukarı çeker ve hoş olmayan bir ifade, memnun olmayan bir yüz oluşturur. Bir taraftan ve diğer taraftan. Yani bu kas oldukça sık gergin bir durumda bulunur. İşte onu da bir taraftan 10 kez çalıştırabilirsiniz. Diğer taraftan 10 kez yapabilirsiniz. Bunun ardından evet, sizinle yaptığımız bu bölümü buradan alıp çıkarmak için buradan geçin. İşte burada doğrudan kulağa doğru hareket ediyorsunuz. Ve bir sonraki adımda gözlerinizi biraz açın. Daha geniş yapalım, bu kısmı da buradan çıkaralım. Çünkü bu da bu yanak kası çalışmaya başladığında burada da gerilir, bu tür uzun çizgiler oluşur. Evet, hepsi bu yüzden oluşur. Ayrıca başlangıçta bunu da rahatlatmalıyız. Kaşlarımız arasında bulunan bu kası rahatlatmalıyız. Bunu yapmak için burundan yukarıya doğru bir hareket yapın. Sadece burundan yukarıya ve başlangıç için yukarıya. Burunun üst kenarından yukarıya doğru bir hareket yapın. Merkeze doğru biraz bir tarafa, bir taraftan biraz diğer tarafa.
Aynı şekilde bir taraftan iki taraftan. Merkezden bir hareket yaptık. Böyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. İşte burada göreviniz tam olarak kası gevşetmek. Farklı bir pozisyon. Ellerinizi, parmaklarınızı kullanabilirsiniz. Size neyin uygun olduğunu. İşte ikinci hareketle başlıyoruz. Sizinle birlikte ağırlığı kaldırıyoruz. İşte buradan başlıyoruz. Parmaklarınızı bu şekilde tutabilirsiniz. Aynı şekilde bastırdık ve işte buradan başlıyoruz. Kulak arkasına doğru hareket ediyoruz. İşte buradan, işte buradan, kulak arkasından başlayarak, işte buradan, işte buradan, işte buradan, doğrudan, yani işte buradan, işte buradan, işte buradan, işte buradan. Kulak arkasından başlayarak, işte buradan, işte buradan. Yani bu tür bir hareketi bir kez yapabilirsiniz. Birkaçını yapmayabilirsiniz. Viskileri viskilere ekleyin ve sonra birkaç hareket yaptıktan sonra geri dönün. Kulağınızın arkasına birkaç hareket daha yapın. Sonra kaşınızın altına, tam kaşınızın altına, göz kapaklarınızın altına ve aynı şekilde hareket edin. Geri dönün ve kulağınızın arkasına birkaç hareket daha yapın. Ardından viskiye ve sonra kulağınızın arkasına. Diğer taraftan birkaç hareket yapın. Viskiye ve kulağınızın arkasına ve sonra tüm yüzünüzü biraz aşağı ve yukarı. Viskiye ve kulağınızın arkasına doğru hareket ettirin. Arkadaşlar, alt çene hattını tamamlıyoruz. Alt çene hattıyla sizinle, evet, alt çene hattı, çenemizin altına basıyoruz. Viskiye ve kulağın arkasına ve sonra hareket ettiriyoruz. Çenenin alt hattına doğru hareket ettiriyoruz. Yani yardımcı oluyor. Kötü geri çekilen yağınız varsa, birkaç yıl boyunca sıkışıp kaldıysa size yardımcı olur, sonunda buradan çıkmak. Güzellik için koşmayanlar için olumlu bir etki, tüm bu prosedürleri, ancak durum nefes alacak çünkü çok sık yüzde ödem oluştuğunda aynı zamanda boğaz bölgesinde de oluşur ve bu yüzden bunu yaptığınızda aynı zamanda burun mukozasından ödem de iyileşir. Bu yüzden şimdi sizinle birlikte yüzümüzdeki ödemi nasıl giderileceğini öğrendik. Ancak gençliğimiz ve tazeliğimiz üzerinde etkisi olan başka bir bileşen daha var. Bu da kendi kaslarımızın durumu. İşte biz sizinle birlikte yüz kaslarınızı çalıştırıyoruz. Evet, bisepsler, tricepsler, yüz kasları da yük gerektirir. Çok sık bu kasların bir kısmı dengesizdir. Bazı kaslar iyi gelişmiştir, diğer kaslar kötü gelişmiştir. Çene açısı düşer, düşen kas.
Kötü gelişmiş olanı yükselten güçlü bir kas var. Onlarla ne yapmalı? Nasıl eğitilmeli? Örneğin bir dumbbell kaldırmak mümkün değil. Nasıl bir dumbbell kaldıracağınızı, özel bir egzersiz var bu kaslara. Eğer istek varsa bir sonraki videoda görüşürüz ve bunların hepsini yorumlarda yazın. İsteyip istemediğinizi, eğer istemiyorsanız yapmayın. Kimse size zorla bir şey yapmayı teklif etmiyor. Eğer isterseniz memnuniyetle çekerim, dostlarım, tebrik ederim. İşte bu prosedürden sonra 20 yıl gençleştiniz. Bunu her gün tekrarlamak gerekiyor. Günde bir kez yeterli. Sabahları veya akşamları yapabilirsiniz. Eğer sabahları genç görünmek isterseniz sabah yapın ve işte bu prosedür sizi gençleştirir. Yaşınıza bakılmaksızın. Yaşlarınıza bakılmaksızın sevgili arkadaşlar. Peki, gençleştiğinizi görüyorum. Şimdi sizinle vedalaşıyorum. Genç erkekler ve kızlar, çocuklar ve genç kızlar. Yeni yayınlara kadar genç kalın.